Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Ayşe'lere geldim. Ayşe'lerdeyiz, Ceren'lerde değiliz. Evet, evet.
<laughs> Evet.
Dur gömleği çıkartacağım ben. Birazcık şey oldu, Antalya bayağı bir sıcakladı. Şimdi arkadaşlar, kardeşim bu sesim çok kötü.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır, çok güzel.
Arkadaşlar bugün yeni bir konseptle geliyoruz. Biliyorsunuz ki benim doyar mısınız diye bir konseptim var. Ve artık iki kişilik menülerde doyar mıyız'ı çekmek için ikinci bir kişi konuk almaya karar verdim. <laughs> O da tabii ki de BFFF'im.
BFF.
Evet tabii Bestiye. Şimdi Popeyes'le başlıyoruz serimize.
Besliye.
Popeyes'imizin iki kişilik fırsat, evet, iki kişilik fırsat menüsünü aldık. 155 TL.
Ama senin burada olmaman <laughs> gerekiyor.
Merhaba Mia.
Tamam, birazdan seni doyuracağım ben.
Dörtlü nugget.
Soğan halkası var.
Evet.
Dörtlü nuggets olması lazım.
Bilmiyorum onlar ne abicim o zaman?
Dostum nugget'ı bu topa değil mi ya?
Nugget o zaman onlar. Tamam onlar nugget.
Tavuk toplardan değil mi bu?
Evet ama nugget diye geçiyor.
Tamam, bu nugget diye geçiyor. Tinders, Tenders'lar Tinders ya da Tenders.
Bunlar tenders, tamam mı?
Tinders diye okunur dostum.
Tenders tamam, tenders olsun.
Hadi Tinders olsun.
Patates kızartmamız var. Yarısı boş olmuş.
Dostum hiç bu ne dostum ya?
Aa dur şuraları dökülmüş Ayşe. Sonra tenders'ımızın birisi sığmamış, dökülmüş. Sosumuz var. İki tane yarım hamburgerimiz var.
Ya bu ne?
Kardeşim.
Elim kadar.
Evet arkadaşlar ben şimdiden 155 lira etmez diyorum. <laughs>
Ben de diyorum. Ben hamburgerleri bu kadar küçük beklemiyordum ya.
Vallahi böyle işte.
Dostum elimden küçük.
Evet aynen öyle. Yani şimdi ben biraz bir tık sinir oldum yani. Gerçi
Bu şey ıslak hamburger gibi boyutu. Bu ne?
aynen ve
Çok üzücü. Bir açıp gösterelim mi? Abicim, çocuk menüsü Popeyes'ın. <gasps>
tek lokmada yerim falan yani, anladınız mı?
İçine bak dostum.
Dostum.
Dostum şu ne? Ha bu.
Ama bu yakışmadı Ayşe ya.
Bir bakalım tadına. Tadım.
Ama Popeyes tadı.
Sanki böyle marul tadı daha yoğun yani, düşün.
Yok abi.
Benim abartma seviyem.
Ha.
Nuggetlar klasik.
Zaten ben isim
Ama hayatta 155 lira etmez. Gidin marka adı verebilir miyim, başka marka?
istediğini ver.
McDonald's'ın uygulamasını indirin, daha ucuza yersiniz, karnınız da doyar.
Bir dakika daha dur. Sonra da doyar mıyız diyeceğiz. Yani olmaz.
Doymam kardeşim, bakacağız. <laughs>
<laughs> Ne, ben şimdi yeni para birimine alışamadım, tamam mı? 10 lira 1 lira gibi.
Sen şey diyorsun, enflasyonun artışına alışamadım. Ben de yeni para birimi deyince ne diyor diyorum.
Hı.
Ben mi geriden geliyorum? Ya Popeyes'in bazı menüleri çok güzel. Biz geçen gün annemle mesela ikimiz bir menü söyledik. Yine böyle bunlar vardı ama hamburgerler farklıydı. Çok doyurucuydu. Çok güzeldi.
Büyük müydü hamburger?
Daha büyüktü evet.
Ben Popeyes'te ekstrem kutu yemiştim. 125 miydi neydi o tek kişilik. Bence o bile doyurmazdı yani. Ay pardon, ekstrem KFC'de.
Popeyes önceden çok güzeldi. XX Large Extreme kutuları var Popeyes'in. Hani böyle dürüm şeklinde oluyor, but oluyor, hamburger oluyor ve patates. Acayip doyurucuydu o. Ama önceden işte şimdi çok artmıştır. Bence etmez o kadar. Tavuk sonuçta yani.
Ya bence ki şu anki aynen alım gücüne göre ben pek şey bulamadım yani.
Bence biraz tatsız.
Dediğim gibi arkadaşlar.
Yani doyacağız ama bence. Ben bu arada bunu söylemek istemezdim.
Bak dostum, doyar mıyız böyle bir konsept işte. Tamam doydum ama amaları söylüyoruz.
Ama.
Bakın asla sponsorluk alamayacağım kardeşim.
Kardeşim alma ama ne yapabilirim?
<laughs>
Kola güzel ama. Kapalı diye herhalde. <laughs> Ben Popeyes'i çok seviyorum bu arada. Böyle söyleyeyim onu. Ama bu menüye yükselemedim. Fiyatını söyledin mi menünün? 155 lira arkadaşlar. Polis imdat.
Burada Ayşe'yi seçtirdim menüyü böyle bokları bana atamasın diye. Menüyü beğenmedim falan.
Bu davulu çalan kim hocam?
Sanırım bak bitti mesela tavuk, bir ekmek kaldı, anladın mı?
Buyurun. Benim var. Biraz da Popeyes'i yüceltelim. Çok lezzetli.
155, 77,5 gibi bir şey yapıyor. Değil mi?
75 yapmıyor mu dostum?
O 150 yapıyor.
Tamam 72,5 yapar o zaman.
77,5 yapar.
72,5 yapmaz mı?
Böl 155'i.
72,5 yapıyorum şaka.
77. 77,5 lan gördüm lan. Oğlum bak ben maliyeciyim abi, benim ikinci işimi biliyorsun.
Kankamı gömmek istemiyorum.
<laughs>
Ama 8 yıldır mali yokum. Özür dilerim.
Okumuyorum bak, okusam vallahi bitiririm. Hani okusam.
Kendimi X kişisi gibi hissettim böyle derken.
Evet çok anladım. Anladım ki. Bir kere 4 tane soğan halkası var. Bakalım hemen soğan halkalarına.
Son arkasında neyine bakıyorum ben çok merak ettim.
Görüyorum her markanın soğan halkası da başka oluyor gerçekten.
O senin gibi gurbeler için geçerli. Ben hiç öyle değilim.
Gurbe ama gurbe.
Bakıyorum. Gurbe. Gurbe.
Gurbe aynen.
Evet şimdi gaz.
Gurbetteki gurmeler. Gurbe anladın mı? Ayşe burayı kesmem lazım kardeşim. Abonelikten çıkma esprisi bu.
Bu çok korkunç. Bayat dostum soğan halkası bu arada. Değil mi? Ama ciddi söylüyorum.
Ben de ciddi söylüyorum.
Bir bayat yani. Kardeşim acaba dün benim bu aynı siparişi ben vermeye çalıştım.
Evet.
İptal ettiler. Açtım.
Bu menü aynı.
Aynısıydı. O yüzden bugün bunu söyleyelim diye <laughs> ısrar ettim. Acaba ona inat tekrar istediğim için mi yaptılar?
Arkadaşlarımın hayallerini gerçekleştirmeyi seviyorum. Kardeşim hay. Bak şimdi.
Kendimi şey gibi hissettim. KFC'den para almış gibi popeyes'i gömmek için. <laughs>
Ya hamburger bitmiş ya.
Canım çok sıkkın hamburger bittiği için.
Dostum. Şunu bölüşelim.
Ay ben yedim ya kız. Ben yedim az önce. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tam olabilir, yine yiyebilirsin. Yemek yeme rekortmenisin sen.
Ya ben yemeyeceğim. Ben herhalde bu videolarda hızlı yemeye alışmışım. Şimdi şöyle.
Ben hızlı yiyince doyuyorum çabuk. Ama olay doymak zaten.
Arkadaşlar birincisi şu. Ben kendi aklıma düşenleri bitirdiğim için söyleyeyim.
Burada bir sonra
Ama bir iki patates benim doyma şeyimi etkilemez.
rekortmenlik desem var.
Ama sen doydun gibi biliyor musun?
Cidden. Yani salladım o kadar ama niye doydum anlamadım.
Abi, ama benim için zevkle doymak da önemli biliyor musun? Mesela kebap yemek isterdim.
Ben kebap istemezdim de şey. Lahmacun.
Lahmacuna da okeyim biliyor musun?
Lahmacun ya da içli köfte.
Mesela 40 liraya, 40-40 lahmacun iki tane, birer tane içli köfte 25 liraya.
Aynen.
Kaç para yapıyor? 80, 50 daha 130.
Kişi başına mı soruyorsun, toplam mı?
Yok yok topla.
50 lahmacun 25'e 75 yapar.
Ne 50'si 40 lahmacun? 40. 65 65 130.
İyisini diyorum ben ya. İyisinden yiyelim diyelim.
İyisi kötüsü mü var lahmacun?
Var tabii ki. Kıymanın kilosu olmuş 300 lira.
Migros şey bant takmış gördün mü? Migros kıymalara koruma bandı takmış arkadaşlar kıyma çalınmasın diye.
TR'de yaşamak.
Arkadaşlar ben değerlendirme yapacağım, sen ye.
Bir dakika. Sen yap ben yiyeyim ya.
Tamam. Şimdi ben değerlendirme yapıyorum. Bir tane bu az önce gördüğünüz bu tenders vardı. Bir tane küçücük hamburger vardı. Patates kızartması. Göstereceğim diye döktüm ya.
Ama ben yiyeceğim onu.
Affedersin.
Bu arada kahvaltı da yapmamıştım bilerek yani ben bunu da belirteyim de.
Neden belirttin?
Çünkü gerçekten hani tok oturursam yanlış bilgi verirdim.
Anlamayız diye. Çak kız Ayşe. Sen olmalıydın YouTuber, ben değil. <laughs> Neyse. Soğan halkası mesela iki tane soğan halkası düşüyor. İki tane nugget düşüyor diyelim. Tenders, sos, kola ki kola hakkında görüşlerimi biliyorsunuz. 100 bin zibilyon kere söylememe gerek yok. Kardeşim doyuran bu biliyor musun?
Biliyorum asitli olduğu için.
Ama gene de ben doymadım şu an. Neden?
Ha, kankam al.
Hayır abicim o konsepte ters. Tek kişi doyar mıyız şey yapıyorsun. Yapıyor.
Hocam konsept dersen.
Ya doymadım derken şu an iyiyim. Kan şekerim normal. Yani böyle bayağı bir saat giderim. Ama böyle nasıl diyeyim? Yok ya doydum. Doydum. Ama şöyle bir doygunluk değil. Güzel bir doygunluk değil. Yani. Ama güzel doygunluk derken şişmiş, tıka basayı kastetmiyorum. Böyle tatmin bir doygunluktan bahsediyorum böyle.
Bence dostum senin sorunun bu menünün 155 TL etmediği için psikolojik doymayışın.
Evet aynen. Bir de muhtemelen işte bu fast food'a olan şeyim.
Bence.
Duvarın.
Aynen. Ben geçen milli burger yedim 170 liraya. Hamburger var sadece, patates kızartması var, kola var, tamam mı?
Milli burger hakikaten güzel ama.
Dostum benim 170 etmez ama abi videoda yedim işte.
Etmez. Ben geçen 80 liraya yedim onu. Pardon, 88 TL'ye yedim. Geçen yıl.
Videoda yedim ben, tamam mı? 170 lira eder mi?
Hı hı.
Geçen 88 lira olan şey nasıl 170 lira? <laughs> Ya bana sorarsanız gene söylüyorum arkadaşlar, Popeyes'in KFC'nin cidden aşıkları var. Bak mesela sen de çok seviyorsun.
Hı hı.
Onlar
Şu an sevmiyorum. Çok yedim.
Popeyes'in KFC'nin aşığı biri olarak başka bir menü mü tercih edersin 155 lira ya da kişi başı 80 liralık vereceğim, yoksa bundan devam et.
Ben kesinlikle bundan devam etmem. 155 lira bence etmiyor. 155 lira evet şu an birçok insan için küçük bir para olabilir. Ama bence o kadar da küçük bir para değil. Daha ucuza çok rahat dışarıda doyulur bence.
Evet aynen. Şimdi ben örneklendirmek istemiyorum.
Ama ben bir şey vereceğim. İki kişilik menü olduğu için aslında kişi başı 77,5'tan yenir.
Kişi başı 77,5 kardeşim. Öyle.
Yani menü olarak 155 bize çok geliyor. Bence bizde bir problem var dostum yani.
Hayır, kişi başı 77,5 mesela sen 77,5, ben bunu almayız yani bence. Ben öyle düşündüm.
77,5'a makarna bile yiyemiyorsun ki dışarıda artık.
Yiyorsun ya 50 liraya makarna yiyorsun.
Nerede yiyorsun ama makarnayı?
Döner yiyorsun.
Ama döner de döner mesela döner bir menü değil dostum.
Dürüm yiyorsun. Dürüm yiyorsun.
Döner yerken içinde soğan halkası şunun topçuklardan artı but gelmiyor.
Doğru söylüyorsun o zaman ya aslında.
Aslında bir yandan gerçekten bak şu an az önce yerken hamuru sanırım açtım.
Beni ayıkladın biliyor musun?
Ondan idrak edemedim. Bana da biraz kola katabilir misin?
Tabii ki.
Yani 77 buçuğa tam döner de yersin. Ama dönerin yanında turşu, ayran, biraz patates ama bunda ekstra olarak soğan halkası var. Şu topçuktan var. Artı tenders böyle butu var. Yenir yani.
Evet aynen ya.
77,5 olarak bakınca ama bazı insanlar hani bu menüyü bir kişi yiyor ya, iki kişi iki hamburger var diye. Tek sorunu bence hamburgerler çok küçüktü. Ama doyurdu yani diğer yandaki ürünlerle doyurdu. Kişi başı 77,5 çok mantıklı ama tek kişi 155 çok saçma.
Peki duygusal tatmin açısından tercih eder misin?
Etmem.
Ama mantık açısından edebilirsin.
Mantık açısından şu an mantığıma yattı. Az önce aç olduğum için sanırım ve gözüm de aç olduğu için biraz şey yapmışım, sallamışım. Özür dilerim Popeyes.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen çok mantıklı yorumlar yapıyorsun. Ben bu konsepte devam ederim biz. Ben beğendim.
Olur. Siz de izleyip kankama like atın arkadaşlar.
Çünkü ben biraz ön yargı.
Eliniz mi ağrıyacak? Şöyle şuna dokunacaksınız.
Bir saniye, beleş hem de yani.
Yani sanki sizden dolarla Şeyma Subaşı gibi para istiyoruz.
<laughs> Doğru abi istiyor değil mi?
<laughs> Evet, dolar mı istiyor bilmiyorum ama onu.
Bu arada Instagram muhtemelen dolardır yani.
Evet, Instagram ve veren varmış Türkiye'de. Ben anlamadım. Ekmek bulamıyorsunuz. Şeyma'ya para veriyorsunuz dostum. Gidin bir yetim sevindirin o parayla. Ne salaksınız.
Aynen, hem de Şeyma'nın düğününü izlemek için dostum ya.
Özür dilerim dostum. Dostum hakikaten ya.
Yani çok saçma ya.
Hakikaten ya.
Ya zaten bunu üye olanlar falan bayağı bir sızdırıyor aslında. Abonelerin de bir anlamı kalmamış biliyor musun?
Bence de.
Oturduk konsepti Şeyma Subaşı dedikodusuna çevirmemiz peki anında. Arkadaşlar şimdi anlayacağınız Ayşe çok güzel yorumlar yaptı. Ben de yaptım. Yani tercih de edebilirsiniz de etmeyebilirsiniz de biz size gösterdik. Bir dahaki iki kişilik menüyü siz seçin istiyorum. Bu yüzden de aşağıya yorumlara yazın.
Yazın.
Biz de onu yiyelim.
Yiyelim, yorumlar yapalım.
Yorumlar yapalım. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmuyoruz.
Unutmayın. Basıyoruz.
Abone değilsek de abone olursak mutlu olurum.
Basıyoruz.
Bastık. Bas. Sizi seviyorum. <laughs> Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Ben şunu yiyeyim bari. Para verdik. Çöpe gitmesin.